Evet, bu cumartesi bu hafta ilk konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Sevil Gizlenti. Sevil Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Hoş geldiniz Sevil Hanım, merhabalar. Nasılsınız?
Merhabalar, İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok iyi, zaten çok güzel gözüküyorsunuz.
Çok teşekkür ederim, siz de öyle.
Evet, bugün sizinle etraflıca konuşacağız dermatoloji üzerine. İlk olarak ama e, yaşlanmak her kadının istemediği, hatta erkekler bile artık son dönemde değil mi?
Aynen öyle.
Metroseksüel <laughs> erkekler de çok dikkat ediyor.
Maalesef.
Yaşlanmak istemiyoruz, hep genç kalmak istiyoruz. Bunun için e, yapılan bir sürü uygulama var biliyoruz. Biz ilk olarak size kolajen aşısını soracağız. Kolajen nedir? Neden eksilir? Hangi yaşta eksilir? Diye başlayalım.
Şöyle, e, bizim deriden hani bahsedersek ama aslında vücudun her yerinde olan ana yapı taşlarından bir tanesi kolajen ve derideki kolajen miktarı maalesef yıldan yıla gittikçe gittikçe azalıyor. İlk biz ne zaman görmeye başlıyoruz bu azalmanın etkilerini? otuzların ortalarında. Sonrasında müdahale etmezsek daha belirginleşiyor. Artık sarkmaya, kırışmaya, e, elastikiyetimizin kaybolması başlıyor. Bütün bunlar için kolajen aşısından faydalanıyoruz. Çünkü vücudun üretmediği kolajeni biz yerine koymuş oluyoruz kolajen aşısı yaparak.
E peki bu aşının cilde etkileri nelerdir? Yani o azalanın e, takviyesi olarak aynı seviyeye mi getiriyor yoksa bunun üzerinde bir e, etkisi de olabiliyor mu?
Tabii e, aslında azalanı yerine koymuş oluyoruz. Biz ne kadar erken başlarsak bunu yapmaya o kadar etkili sonuçlar alabiliyoruz. E, azalanı yerine koyduğumuzda ne oluyor? Aslında biz ne amaçlıyoruz kolajen aşısı yaptığımızda? Kırışıklarınızın azalmasını hedefliyoruz. Özellikle şu çene hattının bozulmasıyla oluşan şu aşağı doğru sarkmaların, boyun bölgesinin, el sırtının e, elastikiyet kaybını tekrar eski o sıkı ve parlak haline dönüştürmeyi hedefliyoruz. Çok daha genç bir görüntü hedefliyoruz.
Peki bunun bir oluşma yaşı var mı mesela şu sar- sarkıntıların?
Kişiden kişiye değişmekle birlikte işte kolajen, şöyle aslında tekrar toparlarsam yirmili yaşlardan itibaren vücut kolajen üretimini bırakıyor. Yıldan yıla azalıp otuzların başında da etkileri görmeye başlıyoruz. O yüzden ben hastalara diyorum ki otuzların ortalarında biz size kolajen aşısı yapmaya ve düzenli yapmaya devam edersek e, çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Evet, kolajen aşısının endikasyonları neler?
Kolajen aşısı e, ana hedefimiz her zaman tabii ki işte en başta da konuştuk, genç kalmak istiyoruz. Genç kalmak amaçlı kolajen aşısından faydalanıyoruz. Bununla birlikte bir yerde yara iziniz var, ameliyat iziniz var, yanık yaranız var. E, vücut oralarda da kolajeni yeterince sentezlememiş oluyor. Biz oralara da enjeksiyon yaptığımızda onların da geriye dönmesini sağlayabiliyoruz. Yani gençleşmekle birlikte yara izlerinde, doğum sonrası ya da ani büyümeye bağlı ergenlikte oluşan çatlaklarda, stria dediğimiz durumlarda da biz kolajenden faydalanabiliyoruz.
Ne kadar süreden sonra etki etmeye başlıyor?
Ee, ilk tedaviyi yaptık. Ortalama bir on beş dakika işlem sürüyor. on beş dakika sonra ben hastaya dikkat edeceklerini hani söylüyorum. O gün mümkün olduğu kadar bölgeyi sudan koruyun.
İki hafta sonra ben görmek istiyorum hastayı. Çünkü iki hafta sonra biz etkiyi görmeye başlıyoruz. Çevreden de fark ediliyor. Cildi çok daha parlak, çok daha aydınlık ve e, sağlıklı görünüyor. Hasta kendisi de dokunduğunda çok daha sıkı bir cildine, hani cildinin daha sıkı haline kavuştuğunu fark ediyor. O yüzden iki hafta sonra biz etkiyi görmeye başlıyoruz aslında.
Kısa bir süre yani iki hafta.
Tabii çok kısa sürede de etki başlıyor.
Evet, başlıyor. Peki e, tabii kişiden kişiye değişecektir ama seans seans mı yapılır yoksa kolajen aşısı ilk yapıldığında da yeterli gelebiliyor mu?
Şöyle bir seans yaptık, bir daha da yaptıramadı. Hasta yurt dışında yaşıyor, gelemedi, işte bir nedenle bir daha tekrarlayamadık. Bir kez bile yapsak dokuz ay boyunca etkinliği devam ediyor. Ama tabii ki biz bunu ara ara seanslarla o pik düzeyde tutmaya çalışırsak o zaman çok daha güzel sonuçlar alıyoruz.
Evet. Ee, şöyle şunu soracağım bir de. Şimdi e, kolajen aşısını en çok yüzde mi uyguluyorsunuz? Yani uygulanma alanı yüz müdür daha çok?
Evet, aslında e, en çok yüze yapıyoruz ama ben hastalara da hep söylüyorum. Yüz tek başına değerlendirilmemeli. Mutlaka yüz boyun çalışılmalı. Her işlem için geçerli aslında bu. Kolajen için de öyle. Biz zaten her seansta yüz, boyun, dekolte ve el sırtına yetecek kadar bir malzememiz oluyor. Hmm. Böylelikle total bu saydığım bölgelerin tamamını çalışıyoruz. Çünkü yüzün çok iyi kalıp boynun kırıştıysa da yaşını ele veriyor. Ya da ellerin e, elastikiyetini kaybetti ve kırıştıysa da yine yaşını ele veriyor. Böylelikle hani total çalışmak her zaman çok daha mantıklı.
Peki görüntü olarak yapaylık e, hissedilmiyor değil mi? Erkek hastamız var mıdır mesela?
Hiç hiç hiç. Tabii ki çok var. Çünkü bu işlemin en güzel yanı o zaten. Yüzünüzü şişirmez, ifadenizi bozmaz, mimik yapmanızı engellemez. Sizin daha genç halinize gelmenizi sağlıyor. Daha sıkı, daha parlak bir cilde kavuşuyorsunuz.
Göz altına uygulanabiliyor mu?
Çünkü bu
Tabii ki. Ben en çok göz altında seviyorum ve hastalara da. Şimdi ben kendime de çok sık yapıyorum kolajen aşısı. Kendimde de çok net deneyimlediğim bir şey. Ben artık göz altıma kapatıcı sürmek zorunda kalmıyorum. İnce kırışıklar, özellikle gözaltı hassas bir bölge olduğu için her uygulamayı yapamıyoruz. Her uygulamayı kaldırmıyor, ödem yapıyor, işte botoks göz çevresine yapıyoruz ama bu altlara yapamıyoruz. Kolajen aşısı gözaltı dahil, yani kirpik dibinden başlayıp dekolteye kadar bütün bölgelere uygulanabiliyor.
Çünkü gözaltı kırışıklığı zor değil mi?
Evet, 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 aynen öyle.
Tedavisi de zor ve çok fazla da uygulama alanı da tedavi için
ve gözde
Hı hı.
çok fazla alternatif de yok.
Yok, aynen öyle, evet.
hassas bir bölge çünkü.
Hı hı.
Peki bunun e, uygulamadan sonra ne kadarlık bir süresi var? Aşıyı yaptırdık, etki süresi ne kadar?
Hı hı.
Çünkü ağrılı sızılı bir işlem olmasa bile sonuç olarak tıbbi bir müdahale.
E tabii ki, e işte dediğim gibi bir kez yaptık, dokuz ay boyunca etkinlik devam ediyor. Ama biz eğer bunu bir iki ayda bir tekrarlarsak o maksimumdaki etki yani çok daha diri haliyle devam ediyor. E, o zaman dokuz ay değil çok daha uzun sürelerde kullanabiliyorsunuz ama tek bir kere bile dokuz ay etkili.
İyi, güzel, uzun bir süre.
Tabii.
Ee, peki kolajen aşısını yaptırdık.
Hı hı.
Hemen sosyal hayatımıza dönebilir miyiz?
Dönebilirsiniz.
Morarma, şişlik, kızarıklık sonrasında komplikasyonu olabilir mi?
Özel bir ödemi yok. Yok.
Yok.
Yani özel bir işte yüzde şişlik, ödem yapmıyor. İşte ifadenizi bozmadığı için aslında sosyal hayattan kopmanız gerekmiyor. Ve on beş dakikada da sonuçlanıyor. Tek şey tabii ki bu bir iğneyle yapılan bir işlem. Enjeksiyonlara bağlı küçük küçük kızarıklıklar olabilir. Hani mümkünse e, özel bir organizasyonsa katılacağınız ertesi güne bırakmak iyi olur.
Hekim kontrolünde ve emin ellerde yapıldığı zaman yüzümüzü güldüren sonuçlar aldığımız uygulamalar diyebiliriz.
Maddi olarak da ulaşılabilir durumda.
Çok çok daha ulaşılabilir tabii ki.
Evet, hasta için de çok daha kolay.
Tabii.
Evet. Teşekkür ederiz.
Çok
Ben teşekkür ederim.
Dakikalarımız sona erdi.
teşekkürler.
Su gibi geçti yayınımız.
Ağzınıza, ayaklarınıza sağlık.
Dermatoloji uzmanı Doktor Sevil Gizlenti bizimle beraber de efendim. Sevil Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Ağzınıza ayağınıza sağlık.